2021 yılının sorusunda paydada köklü bir sayı bulunduğu için hemen paydayı rasyonel yapmak için kök 7 ile çarpıyorum. Kök 7'nin eşleniği kendisi olacaktır. 63 de dışarıya çıkacağı için onda 9 çarpı 7, 28 de dışarıya bir kısmı çıkacağı için 7 çarpı 4 olarak yazabiliriz. Birinci ifade için kök 7 ile pay ve paydasını çarparsam payım kök 7 olacaktır. Kök 7 ile 7'nin çarpımı da kök 7 ile kök 7'nin çarpımı da karekök içinde 49 yani 7 olacaktır. 63 9 çarpı 7'dir. 9 çarpı 7 olur. Buradaki 9'u da dışarıya 3 olarak çıkartacağız. Dolayısıyla bu ifadeyi bir daha yazmamak için hemen 3 kök 7 olarak yazabilirim. Bölü 7 olacaktır. 28'e geldiğimiz zaman 28'de 4 çarpı 7 olarak yazılabilir. 4 dışarıya 2 olarak çıkacaktır. Dolayısıyla bu ifadeyi de tekrar yazmamak için 4'ü dışarıya 2 olarak çıkarttım. İçeride de 7 kaldı. Payına gelirsem paydaları ortak olduğu için bölü 7 paydasında 3 tane kök 7 ile bir tanesi toplarsam 4 tane kök 7 yapacaktır. Bölü 2 tane kök 7 yapar. Rasyonel sayılarda biz biliyoruz ki birinci kesir aynen yazılırken ikinci kesiri ters çevirip çarpmam gerekir. Dolayısıyla birinci kesir olan 4 bölü kök 7, 4 kök 7 bölü 7'yi aynen yazarken 2 kök 7'yi ters çevirirsem 1 bölü 2 kök 7 olacaktır. Çarpma işleminde pay ve payda sadeleşirse 2 ile de 4'ü sadeleştirirsem 2 kalır. Payda 2, payda da 7 kaldığı için bu ifade 2 bölü 7 olarak bulunur. Doğru olan cevap şıkkı D şıkkıdır.